Bacım kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Geldin, sefa geldin.
Ne yapıyorsun?
Bağ bahçe işleri işte, ne yapalım? Ne yapalım, sizler de iyisiniz.
Şükür Allah'a biz de iyiyiz. Hadi canım şu güzel kız kimin?
Sağ ol. O kızcağız benim işte. Beraber yardımcı oluyor bana.
İki tane odandan dikiliyorlar da yani iş yapıyor yani onlarda.
Hizmet bana yardımcı.
Sağ ol. Benim oğlum da yaray maşallah. Hadi canım kolay gelsin.
Sağ ol, güle güle. Size de hayırlı işler.
Üstüne söyleyince fazla söylemeye gelmek. Güzel iş yapıyor, el işi yapıyor yani çalışıyor deyince nazar değiyor. Dökünce kurşunu nazar gidiyor üstünden. Ben babaannemden aldım eli. Ben sana elim veriyorum kızım dedi. Sen dökebilirsin dedi. Köyden hasta olan gelirdi hep. Ben şu bitişik köydenin buraya gelin geldim.
Sabahtan beri gelelim gelelim dedik.
Ekeceğiz.
İşte biraz iş dolayısıyla geç kaldık ama. Bakalım kızımız ha.
Yok geç değil 11'de dediler.
İnşallah, inşallah niyetimiz kabul oldu inşallah kızımız için.
İşte orada kazanmış İstanbul'da, burada. Tavada böyle eritiyor. Aygazda suya döküyor. Okuyuveriyorum nazar duasını. Tebarek ya amene Resulü okuyuveriyorum. Hayırlı şifa versin Allah diyorum. Gidiyor kişi. Dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Makas, bıçak, şiş, inehter, dört şey var. Onlar da alıyor nazarı. Çok nazar var, iğne olmuş. Biraz baş ağrısı var.
İnşallah. Geçici olsun inşallah.
Hasta.
Geçici ağrılardan olsun. Eline sağlık.
İğne oluyor böyle, hep iğne oluyor. Yani nazar değmezse olmuyor iğne. Güzel böyle normal oluyor. Nazar değerse iğne oluyor. Çok güzel sıhhati.
Korkulu bir şeysi yok herhalde değil mi? Korkulu inşallah bir şeysi olmaz.
Allah hayırlı şifa versin. İşte herkesin çeşit çeşit çıkıyor dökünce.
Bir gün işimizden gücümüzden kaldık.
Doğruyu söylüyorum ben. Ne çıkarsa kurşunda onu söylüyorum. Herkese döküyorum. Okuma var ucunda. Okuyuveriyorum.
Günler böyle geçecek. İnşallah iyi geçecek. Günler böyle.